Noob Reis kanalı ve bugün sizinle beraber Marvel Şampiyonları adlı bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu oynamaya daha yeni başladım. Oyunu ufak bir girip göz attım. Oyun gayet güzel. Siz de yükleyebilirsiniz. Oyuna zaten Marvel Şampiyonları. Marvel'ı bilenler bilir yani, zaten film. Oyunu da var. Şu an oynuyorum şimdi. Yeni oyun kuralım. En baştan başlayalım. Zaten çok ilerlemedim. Sorun olmaz. Yani bu oyunun sanırım bir de kendisine öz kahramanları falan var yani. Garip. Bazı biraz kahramanları gezdim, baktım. Garip kahramanlar var. Ördek Venom diye bir şey var zaten. Çok pis bir şeye benziyor yani. Adam paramparça eder. Ona öyle be. Oyuna girebiliriz. Bugün oynarız arkadaşlar. Ben bir videoyu dondurup yeni bir bu oyuna girince yok. Bakalım şuna bakayım. Bu arada zaten bu hikaye son ve da nadir bir eşya. Satılıyor. Bulması çok zordur diyor karşıdaki. Elde etmesi daha da zordur diyor karşıdaki kişi. Açalım. Ama ciddi bir koleksiyoncu modelleyen modelleyen yaklaşım geliştirir. Ne yapıyor lan o Wolverine öyle? Şampiyon Wolverine modern yaban versiyonu nadirlik üç yıldız durum yakalamıyor. Tamam, bu arkadaşın adı ya, koleksiyoncu. Yeni Wolverine zorlu versiyon nadirlik dört yıldız. Şampiyon Yeşil zorlu versiyon nadirlik iki yıldız durum yakalamıyor ve Şampiyon Deadpool kırmızı ve siyah versiyonu nadirlik üç yıldız durum yakalamıyor. Yani şu an tüm kahramanları yakalıyor. Koleksiyoncu diye sesleniyor. O ne lan öyle? Geçmişi bırak artık. Bana turnuvada güçlü bir rakip sözü vermiştim. Ben koleksiyoncu. Bizi o küre bir kez dokunsa sabırlı olmalı dostum. O sana ait değil ama. Oldu mu da sorun yok. Arkadaşlar olmadı sen adam. Moral çok yüksek seviye. Modellemesi sana kazanamaz. Hoş geldin oyuncu. Dünyayı Fatih Turnuva'ya karşı Kozmik Şampiyonlar Turnuvası'nı temsil etmek üzere seçildi. Ben koleksiyoncuyum. Bu turnuvayı organize eden benim. Kurallar çok basit. Kazanırsan muazzam güç sahibi olacaksın. Kaybedersen koleksiyoncuna katılacaksın. Yani hiç kasılmadan bir yaşam. Katıl bakalım. En güzel için. İki çay daha geçiyor. Bakın bir giriyor. Şampiyonlar turnuvasını kazanacaksan bir o sana kazanmaya çalışıyor. Tamam. İki eline girelim. Bakalım tamam. Tamam. Sağ, sağda yapınca da şey yapıyor. Ee, şey yapıyor. Normal vuruyor. Böyle yapınca da bir açılarak vuruyor. Böyle yapınca da şu an blok ediyor. Evet, blok ediyor. Rakibin blok ediyor. Blok etmek için ağır saldırıyla kır. Ha, basılı tutup pardon. Basılı tutuyoruz. Tamam.
Şimdi onu gerçek bir savaşta görelim. Oo, bir dakika. Yok şey mi? Yani mesela bedelle kademesi yapmış. Onun için özel saldırı kullanırsa yeterli gibi. Tamam, basıyorum. Oo, ölümün dolduruyor. Ne yaptın lan? Bir şeyler yaptım hocam bana. Thor kazandı. Thor sana ya. Sana da bekliyorum. Devam ediyorsun. Dehşet bir performans gösterdi. Takımda ben değil, dünyayı temsil etmeye hak kazandım. Fakat Thor sende kalamaz. Onu geri almam gerekecek. Thor bende kalabilecek mi gece? Tövbe yarabbim, tövbe yarabbim. Bebeğim alma. Bebeğim vermişsin. Canı zaten azalmış. Bende kalsın. Kullanmışım, sevmişim. Çok iyi durumdalar ve onları değerini düşmene istemiyorum. Ve sen onu alırsan ben sana söylerim ya. Thor'u elbet ileride alacağım ben. Kalk mahzenime gelip başka bir şampiyon aldı. Sana da aynısını yapmanı öneririm. elli tane kredi vardı. Tam bir para. Şey gibi oyunlardaki U C, elmas, onun gibi bir şeydi. Her macerayı tamamlayıp çalışıyorum. Ah, dur. Ha şey. Buradan Iron Man, Wolverine ya da Superman Ölmeni seçiyorum. Yani daha bir seviye buldum yani. Tamam, bunu Tamam, çok iyi lan. Wolverine'den iyi midir? İyidir. Ben Spider-Man'den daha çok seviyorum. Wolverine'den. Abi bir dakika, tane daha var. Abi bu sefer Iron Man. Wolverine Wolverine Iron Man. Iron Man. Iron Man. Iron Man. Ya oğlum niye dönüyor böyle? Şey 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 Iron Man. Demir adam. Ya oğlum ne diyorsun lan böyle? Tekrar saniye kafamı alırken şampiyonluğun görmüyor. Yani yani bir yaptım ya. Tamam, kafamı gibi bekliyor. Sonra dönüşümü kendime gerekeceğim. Artık o kendine demir adamı yapacağım. Ve gerçek adamı demir adamı demir Şu an çok güzel değil mi? Şimdi oyunu öğrensin. Çünkü Tamam arkadaşlar, videoda Aydın'ın oyunu bana resetlemiş tamam. Oyun ismi reset bulmuşum. Tamam, sakin ol. Hadi bakalım. Evet hocam. Şimdi az önce öğrendiklerimizi hatırlayalım be. Unutmayalım. Kolay oyun. Oyun kolay ama kasmak. Tamam. Karakterimiz gelmiş orada. Arka planı kesiyorum. Arkada bir tane robot şeklinde tam şey. Hani böyle kasabiliyor. Böyle zaten tutabiliyor. Tamam, böyle aslında. Ama nasıl nasıl Evet, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Bu arada oyunu hani arkadaşlar size bir şey öğrenelim. Hani ayağı saldırı yapmak için basittir de basitliğin gerekli azıcık biraz çok çok sonra yapabiliriz. Böyle gördüm şöyle gördüm. Tamam, çok kolaydı. Bir de üstte canım kaldı. Böyle yaptım ya. Ama böyle. İşte kabul et, onları seviyorsun, mutlu oluyorsun falan filan falan filan. Şimdi, şimdi hocam ne yapacağız? Evet, kalk. Bir dakika. Bu ne? Bir dakika. Yok, biraz fazla kaldı. Ama bir dakika. Aa, kadın canı gitmiş lan. Ama öldürmem. Ama kadın nasıl öldüreceğim? Sen ne biliyorsun? Duydum. Ama oyun çok zor. Nasıl yeneceğiz? Dur dur, halledeceğiz bir şeyle. Bir şeyle hallederiz. Düşünüyorum hala. Siz de çekiyorsunuz. Ben de ama yapmaya devam ediyorum.
Tamam, çok kolay. Aa, yolu lan bu arada. Oyun çok çok zamanda gitti ha. yüzde yetmiş bir gibi bir canım şey oldu. Tamam. Altın yıldız oldu bu arada fark ettim. Pantolonunu şuraya bu ne? Şampiyonları yüksel. Benim sanırım bir şeyleri yükseltmemiz yarıyor. Şimdi az mı vermiş oldu yetmiş beş tane neden? Bize çok mu verdi? yetmiş beş çok mu az mı? Tamam, ben şimdi adam demir adama basacağım. Demir adam. Şimdi ben şimdi seviye iki alıyor. Mükemmel. Canı fullenme level atlattım değil mi? Canı gitti fullenme öyle bir şeyse harita level atlattım ben canı gittiğinde. Çok iyi olur. Şu an şampiyonu geliştirdiğine göre sonraki macerada kendini kazanacağız başaracağız. Böyle görev yapıp şeylere gerçekten inşallah. O zaman da şöyle görevden geçiyoruz. Şu an şöyle gerek yok. Aa. Aa, Doktor Octopus mu? Ben mi yanlış gördüm? Doktor Octo Octavius. Tamam, taktik. Şöyle maceraya başla. Şimdi adam Doktor Octo Octavius'la savaşacağız arkadaşlar. Zor mu olacak? Yoksa zor olacak. Bu arada adam da Spider-Man yapıyor. Acaba Spider-Man yapıyor. Kaç tane adam ben Spider-Man çelik hoş geldin. Ben adamın Titan'ın şu bana daha çok koleksiyoncu olarak tanıyorum. Şimdi alalım koleksiyoncu diyorum arkadaşlar. Bu arada bu Sky kötü falan mı? Kötü de biliyorum. Oyunu konusunda merak etme. Strange'in kötü hali. Ama ben şundan söyleyen şampiyonlar turnuvasındaki birçok başarıdan etkileyici Strange oldu. Çünkü kendi şampiyonlarımızı olmayan bu oyunda yok ama kendi savaşına bir rakip bulamazsın. Bakalım ne olacak hemen karakter özelliklerini tam bitsin. Evet. Şöyle geçme alanı değil mi? Şöyle bir alan geçiyor. Hiç kimse. Hı. Artık kanka.
Aynı adını verdiler. Ve oduncu adını veren o yüzden o delillerin hiçbirine benzemiyorsun. Halbuki bunu daha sonra incelememiz gerekecektir. Tam bir adamımız gibi yeni kütle yapılandırmaya başladığını hissedebiliyorum. Tam bir dakika. Artık artık çok geç. Niçin çok geç? Kilo veya kaslı oldular. Nasıl? Arkadaşlar Iron Man kendini söylüyor. Iron Man gel. Hatırlıyor musun? Ben konuşmaya katıldım. Iron Man niye Iron Man yani arkadaşlar bunu göremezsiniz bu arada. Iron Man farklı bir evrende kendisiyle değişti. Diğer onun gerçek Iron Man'ı o diğer gerçek Iron Man'ı. Hadi hadi. Yani çok kolay olacağım bir canı az kaldı. Bir de fark ettiniz canı az kaldı. Başka evrenlerde normal can da bir dakika, örümcek adam can az kaldı. Bir de tam canı çok çok fazla değil mi? Doctor Strange. Abi bir dakika lan. Sınıf bonus. Her şampiyon sınıf başka bir sınıfa karşı avantaja sahiptir. Bu avantaj şampiyona bonus saldırı gücü verir. Aa, sınıf bonusu. Bunda olan Strange'den güçlüymüş. Harbiden isimleri belliydi. Yani bir de ayna boyutuna kapattı. Ayna boyutuna. Yani No Way Home filminde o zaman örümcek adam Strange'i bağladı ya. Bir süreliğine kapattı. on yedi saldırı gücü art alıyormuşum, bir de işte sınıf bonus falan varmış. Bir de onun hasarını düşürüyormuşum. Aa, iyiymiş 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 iyiymiş. İyiymiş. Evet sayın seyirciler. Hadi. Hadi. Çok bekletiyorlar da abi. Tamam. Nereye gidiyorum yani?
Yüzde on altı canım bitti zaten. Hemen karşıya geçiyorum. Video çok uzun olmasın. on beş dakika olmasın bile. Sonra şu Doktor Octavius yenelim de. Ondan sonra videoyu bitiririz. Abi arkadan son bir Black Panther kaldı galiba. Değil mi? Bu Black Panther onun oluyor. Bu nasıl yaptığından emin değilim televizyonda ama bu delilik bitti. Tam tersi kaptan, eğlence ve oyunlar daha yeni başladı. Seni sen bir rehber olarak hareket edeceksin. Steven Rogers. Bu oyuncuya şampiyonlarından nasıl en iyi şekilde yararlanması gerektiğini, aksi halde sana katlanacağını göster. Böyle mi? Tam bir eğitim kursu için vakit yok. Oyuncu yalnızca oraya gir ve elinden gelenin en, en iyisini yap. Elinden gelenin en iyisini yapacağını seçeneğine başlanmış. Yani benim aa bak Örümcek Adam da buna karşı güçsüzlüğü varmış. Sınıf düşüyor. O zaman Iron Man. Iron Man baba. Black Panther versin Iron Man. Black Panther filmini de izlemedim aslında. İzlemem lazım da. Marvel'ın filmleri çok iyi ya. Filmler çok iyi. Çok seviyorum. Her neyse. Evet. Oo çok hızlı. Sonic hızlı mı? Oy oy öldürdüm. Çok kolay oldu. Demir adam kazandı. Yani arkadaşlar demir adam. Iron Man. Evet Blood. Octavius. Ha bu nasıl mod anlamadım. Çok kötü. Tamam, yapacağın gerçekten de yapacaklarının garantisi gibi görünüyor oyuncu. Demir adam kendine ait dövüşüyor. Tony. Sana mezara kazıldığını göstereyim. Kendini kazanmayan eğer yapabilirsin. Tamam tamam bu da. Zaten başka bir düşman kalmamıştır Sonic Ödül benim olacak dostlar. Bugün o oyuncuyu yok et. Baş üstüne. Tamam. Şimdi tabii ki de Örümcek Adam'ı seçtim. Neden? Neden diye sormayın. Filmin hepsini izliyorum. Örümcek Adam Doktor Octavius'un düşmanı. Birbirlerinin düşmanları. O yüzden gidip de Doktor Octavius'u Demir Adam'la kapıştıramam. Doğal olarak Örümcek Adam'la kapıştıracağım. Oğlum. Örümcek gibi güzel olmuş arkadaşlar. Hadi be doktor, hadi be doktor.
Zaten aşağı oynamak kolay. Çok kolay oyun. Ha kolay mı arkadaşlar? Altı seviye olduk lan. Evet. Çok iyi. Aa, çok iyi. Bu arada çok iyiyim ha. Her neyse. Bitirdik. Ve şuna da bakalım. Birinci kestim, büyük kestim zaten. Zaten var zaten. Bu arada ama biraz daha basacağım. Halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz. Sen inşallah düzgün gelmektir. Böyle sesle gelmektir inşallah. Bir level oldu, çok iyi. Biz beş level yapmıştık. Yani nasıl oldu? Oldu. Çocuk neyse. Sorun değil. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.